Merhabalar değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sene e, yayınlanan genelgeler oldu. E, özellikle bir tanesinde pek çok madde vardı. E, okullarda büyük bazı değişiklikler olacak. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, öğrencilerde sorumluluk bilincini arttırmak için zilsiz okul uygulamasına geçilecek diyor açıkça maddede. Ee, ancak ve ancak sadece zaruri ise bakanlıkça belirlenen zillerden çalacak. Yani dolayısıyla zaruri olmadığı durumlarda, büyük bir mecburiyet olmadığı durumlarda artık okullarda zil kaldırılmış olacak. Bu açıkça yazan bir maddeydi. Yani çocuklar takip edecek, biz takip edeceğiz. Ve bu şekilde hani teneffüse çıkıp derse girilecek. Bu sorumluluk bilincini geliştirme amaçlı olacak bir uygulama olacak. E, tabii ki ikinci en önemli şey kıyafetle alakalı çıkan durumdu. E, biliyorsunuz sene içinde bir hani e, ortaya çıkmıştı. Genel yazıyla beraber tekrardan söylendi. Velilere maddi külfet getirmeyecek bir kıyafet belirlenip yayınlanacak sitede, okulun kendi sitesinde. E, bu kıyafette özel bir baskı, işaret, desen olmayacak, temini kolay olacak. E, mesela ne gibi? Mesela işte e, diyecek ki ifadede gri tişört, mavi pantolon ve bu şekilde bir fotoğraf resmi yayınlanacak e, internet sitesinde. E, yani dolayısıyla arkadaşlar işte mesela tişört, e, hani eşofmanın yan tarafında yeşil bir çizgisi olan falan böyle bir şey olmayacak. Olabildiğince sade, temini kolay e, veya hani belli bir yerde, tek bir yerde satılan değil, hani e, velinin her yerde bulabileceği kıyafetlerden oluşacak. Yani mesela siyah bir takım eşofman gibi e, artık böyle bir şey geçilecek ve dört yıl boyunca bu devam edecek. Yani bence en önemli değişiklikler bu ikisi. Hani zil e, olayı ve de kıyafetteki değişim olayı. Hani e, okulu belirten herhangi bir şey kıyafette bulunmayacak arkadaşlar. Bir başka durum, anaokulu uygulama sınıfları, bir ikinci sınıflar, beş altıncı sınıflar, hazırlık dokuz ve onuncu sınıflar e, artık hani yeni maarif modeli geçildiği için gene bu sınıflara girecek öğretmenlerimizin eğitimlerinin tamamlanması gerekiyor. Yani geçen sene hatırlarsanız sadece işte e, yedinci sınıf, işte şey, pardon beşinci sınıf, dokuzuncu sınıflara girecek olanlardı. Şimdi e, bir adım öteye gitti. beş, altı, dokuz, on, e, seneye beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, ondan sonraki sene artık tüm öğretmenleri, e, tüm derslere girecek öğretmenlerin e, bu eğitimleri almış olması gerekecek.
Yani bu sene artık müfredat bir sene daha değişmiş olacak. E, mesleki etik ilkelere uygun hareket, kıyafet, tutum, davranış, öğrenciye örnek, saygınlık ve ciddiyet katacak e, kıyafet giyilmesi söylenmiş öğretmenlere. E, yani aslında hani geçmişe göre değişen bir şey yok. Hani zaten arkadaşlar yönetmelikte, kanunda bizim e, kılık kıyafetle alakalı bir düzenleme var. Ama sendikal olarak hani bir eylem kararı alındığından dolayı serbest kıyafet vardı. Bakalım bu sene ne olacak göreceğiz. Ee, gelen yazı da bu şekilde. Hani gelen yazıda hani mesleğin saygınlığına, ciddiyetine, sorumluluğuna yakışacak şekilde kıyafetler giyilmesi diyor. Yani zaten bütün e, öğretmen arkadaşlarımız buna dikkat ediyordurlar. E, resmi ve özel okullarda kitapların zamanında teslimi ve sene sonunda geri dönüşümü için e, diye söylenmiş. Yani dolayısıyla arkadaşlar e, özel okullarda da hani kitapların e, bu şekilde yani bakanlıkça verilmesi durumu var. Ücretsiz dağıtılan materyal dışı bir kitap kullanılmaması tekraren söylenmiş. Yani bu zaten her sene geliyor. E, D Y K kurslarında olsun, işte derslerde olsun e, bu ücretsiz materyal dışı kullanım yasak. E, M E B'de, işte E B A'da paylaşılan şeyler var. Bunların kullanılması isteniyor. Sınav sonuçlarına yarış oluşturulmayacak, sıralama yapılmayacak, dereceli tören yapılmayacak. Yani herhangi bir sınavda e, birinci oldu diye çocuklara tören yapılması, e, yapılmaması isteniyor. İşte e, sıralama yapılmaması, bunlara özel sınıf oluşturulmaması, hani e, herhangi bir yarışma ya hani sınavlara yönelik herhangi bir yarışma e, ve bunun ödüllendirilmesi yapılmayacak arkadaşlar. E, M E B İ ve D Y K kurslarının tanıtımları yapılacak. Zaten yapılıyor. E, on ikinci sınıflara yeni seçmeli ders geldi. Hedef temelli destek eğitimi. E, seçmeli ders seçimleri sekiz on iki Eylül arasında olacak. Bu öğretmen arkadaşlarımız değil, daha çok idareyi ilgilendiriyor. on Kasım'la ilgili törenler bir hafta öncesinde yapılacak biliyorsunuz. Ara tatile denk geliyor. E, buna özellikle idareci, veli, öğrenci katılımının sağlanması istenmiş. E, tüm kültürel, sportif, sanatsal faaliyetler e-okul sosyal etkinlik modülünde yayınlanacak. E, zorunlu yani bu. Mutlaka dikkat edin arkadaşlar. E, çocuğun hani e, şeyini işlemiş oluyor yani e-okul durumuna işlemiş oluyor. Ee, özel şube oluşturulmayacak. Dil şubesi işte hani e, ortaokulun içinde mesela İngilizce şubesi bir sınıf. Böyle bir şey yapılmayacak diyor yani. Derece şubesi oluşturulmayacak. Hani özel bir şube olmayacak arkadaşlar. İlkokullara yönelik hikaye kitapları çıkarılmış. Ücretsiz. Bunlar bu sene dağıtılacak. Ee, öğrenciler gibi öğretmenler de gene sınıfta artık telefon kullanamayacak. Telefon kullanımı yasak e, artık arkadaşlar. Öğretmen arkadaşlarımıza da sınıf içerisinde. Ee, ödevler için de sadece bakanlığın belirleyeceği uygulamalar kullanılacak.
Bunun dışına çıkılamayacak. Yani bakanlığımız e, farklı bir uygulama da belirleyebilir. Veya sadece E B A'dan vereceksiniz, hani göndereceksiniz de diyebilir. E B A üzerinden de öğrenciye gönderim yapabiliyoruz ödev. Ee, bakalım hani ilerleyen süreçte göreceğiz. Külfet oluşturacak mezuniyetler yok artık. Önceden izin alarak okulda mezuniyet yapılacak. Dışarıda mezuniyet yasak. E, resmi mezuniyet olarak. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci sınıflar Eylül'de e, mesleki ilgi envanteri, sekiz ve dokuzuncu sınıflar e, mesleki beceri envanteri uygulanacak. İhtiyaç olan okullarda önce norm fazlası öğretmenler görevlendirilecek. İlçe grubunun da alanda ihtiyaç varsa başka bir ilçe grubuna görevlendirilmeyecek. Güvenli ve koordineli bilgi akışı içinde yerli ve milli mesajlaşma uygulamasının kullanılacağı söylenmiş. Bence bu da çok önemli bir nokta. Hani bu son çıkan bir sosyal medya uygulaması vardı. Acaba o mu? Hani bir şey söylenecektir. E, yerli ve milli mesajlaşma uygulaması kullanılacakmış. Tüm tören ve kutlama ve anmalarda da, bu da önemli bir şey, kullanılacak her şey eser inceleme komisyonunun onayından geçecekmiş. Yani okulda bir eser inceleme komisyonu var olacak ve bu tüm törenlerdeki kullanılacak her şey bu komisyonun onayından geçerek e, uygulamaya konacak. Yani ters bir durum söz konusu olursa e, bu komisyonun e, incelemesinin e, geçti mi geçmedi mi bu mutlaka bakılacaktır arkadaşlar. O yüzden e, uygulaması önemli. E, büyük değişiklikler var. Hayırlısı olsun. İnşallah her şey güzel olur. E, durum bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.